Efendim, Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı saldırılar, işgal devam ederken bölgeden yürek burkan görüntüler gelmeye devam ediyor. Henüz savaşın ne olduğunu bilmeyen çocuklar bombaların seslerine uyanıyor. Sığınaklarda yaşam mücadelesi veriyorlar. Savaşa şahit olan ya da bakın yaşadıklarını nasıl anlattı.
Я не хочу, чтобы я умирала. Я поняла, что война.
Rusya savaş çanlarını çaldı. Bombalar Ukrayna'da birçok şehri vurdu. Savaş yıkıcı yüzünü bir kez daha en masumlara gösterdi. Çocuklara.
Biz savaş oyunu oynamasak mı? Şimdi böyle savaşın olmadığı bir yerde bir çocuk çizin.
Mavi giy, umuttur dedi kadın. Mavi bir bulut koştu, kuşlarla yağmurları konuştu. Toprak tohuma son kez tutundu. Mavi gözlü çocuk kağıttan gemiler yüzdürerek mavi ceketinde, avuç içi çizgilerine basarak alnını sessizce dinledi kadını. Kadın geceyi toplar gibi topladı siyah saçlarını. Giydi çiçek basmalı fistanını, bohçaladı anılarını, sırtladı umutlarını, düştü yola. Yol uzun, umut mavi, yürek ağrısı deli kırmızı, vatan kanda sızı, vatansız kalmaksa yok karşılığı. Kadın bütün ırmakları göz bebeklerini emzirircesine baktı denizin zifiri mavi biriktiği yere. Mavi konuş, mavi umuttur dedi. Yıldızları göğsüne serer gibi derince nefeslendi. Kirpikleri serçe kanadı çocuk, mavi gözlerini ayıklayıp bulutlardan baktı okyanusa. Mevsimlerine dargın bir rüzgar inkar edercesine gök kuşaklarını, kalbi kurtlu fırtınalara devleşti. Gökyüzü bölündü orta yerinden. Mavi gözlü çocuk mavi ceketini astı yıldızlara, kahramanları emanet ederek masallara, kalbini alıp avucuna bıraktı kendini derin mavi sonsuzluğa.
Balıkçı ağları ölü çocuklara ağladı. Ölü çocuklar kıyılarımıza uzandı. Çakıl taşlarıyla yan yana. Martı gölgeleriyle aynı boyda. Yüreğimize bir karış uzakta. Bizse yüreğimize yarım yüzyıl uzakta. Baktık mavi gözlerine yağmur diye bulutlara asan çocuklara. Hadi şimdi masallar affetsin o kahramanları.